Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Hayat kırkında başlar videosunu çektim. Antalya'dan Orhan abim dedi ki ya ihtiyarlar <laughs> biz ihtiyarlıyoruz. Tamam dedim abi. İhtiyarlar için de kitabımız var. Kitap bizim işimiz yani. Arkadaşlar okuma tavsiyesidir ya, hafta sonu okuyalım. Bu Çiçero var ya, bu Çiçero ihtiyarlık ihtiyarlığa metiye dizmiş. Yani müthiş bir adam ya. Zaten ben müthiş olmayan adamlarla işim yok ki. Onlarla ne işim var yani. Ee, Osman Aydoğan da çok güzel özetlemiş. Ben yıllar önce okudum. Ha, ihtiyarlık iyidir, nimetleri çoktur. Ee, e, ne diyorlar? Şehvet e, belasından kurtulduğu için insanlar daha sağlıklı düşünür, daha iyi olabilir mi diye anlatan bir kitap yani. Öyle diyelim. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan üç R alıp okuyabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlarının olduğu büyük şehirlerde vardır yayın evleri. Oradan bulabilirsiniz. İşte nadir kitaptan alabilirsiniz. Ne bileyim, ucuz bir kitap yani. Şimdi bu Çiçero kimdir arkadaşlar? Çiçero milattan önce üç Ocak yüz altıda doğmuş. yedi Aralık kırk üçte ölmüş. yüz altıdan kırk üçü çıkarın. altmış altı yıl mı oluyor? altmış üç yıl yaşamış. Çok da yaşamamış ama çok şey sığdırmış hayatına. Ee, çok ünlü bir avukat arkadaşlar. Ee, çocukluğundan itibaren harika bir öğrenci olmuş. Her şey iyi, ne güzel, tutkulu. Felsefe, edebiyat her alanda e, başarılı olmuş, eğitim almış. En güzel tarafı da bu. Ben de hiç sevmem ha. Bu savaş var ya, bu savaş hiç sevilecek bir tarafı yok yani. En kötü barış diyor savaştan daha iyidir. Biraz sonra onun sözlerini de açıklarız. Bu sefer Türk çayı ya. Dedim bu kaçak çay boğazı şey yapıyor. Benim boğazım çok kaçak, evde durup çok kaçak çay olmaktan herhalde <laughs> kanser olmasa iyidir. Of, Türk çayı aldım. Güzel güzel. Reklam yapmayalım şimdi. Ama Rize çayı. Rize'de elli çay var. Bir de Rize adı altında var da onu kastetmiyorum. <laughs> Evet. Bu Çiçero arkadaşlar konsül olmuş. Yani milletvekili gibi bir şey yani. Konsül yani. İtalya'da arkadaşlar. Marsilya'da yaşamış arkadaşlar. Oo, Sezar ne bu? Bir şeyler başlatmış filan. Sezar'a karşı mı çıkmış? Ne yapmışsa. Neyse, çok Çiçero e, uzatmayalım. Çiçero güzel tarafı diyorlar ki benim gibi böyle diksiyonu düzgün değilmiş. Deniz kenarına gidip ağzına taş koyup orada bağıra çağıra taş bu şekilde e, konuşmalar yapıyormuş. Çünkü o avukat olduğunda e, gülmüşler bunun konuşmasına. O da konuşmamı düzelteyim diye deniz kenarına gidip E, kendi kendine bu şekilde çalışmış. Geçen gün biliyorsunuz diksiyon dersi veren bir, ben de bu diksiyonu araştırıyorum. Yarım yamalak kalıyor. Yani o kadar yoğunuz ki başladığımız her şey yarım kalıyor ya, o da kalacak. Orada da ağzını işte herhalde onu işte büyük bugünkü diksiyon hocaları ondan almışlar. Kalemi böyle ağzına koyuyor. Öyle okumak istiyor. Bu şekilde diksiyonu düzeltip çok ünlü bir avukat olmuş. Ondan sonra milletvekili olmuş. Başarılı bir hayatı olmuş bir insan. Bu yönü çok ilginç. Yani pes etmemesi, mücadeleci ruhu, e, hümanist yapısı, e, zeka dolu cümleleri harika bir insan yapıyor bunu. İşte bunun arkadaşlar e, bu ihtiyarlığa övgü sözleri var. Harika şeyler. Bunları hepsini size okumak istiyorum. Biraz uzun video olsun ya, sohbet edelim. Yani ben zaten siz beni izliyor musunuz gibi rahat rahat konuşuyorum. E, canı sıkılanlar için müthiş bir kitap. Bu kitabı aslında okumamak olmaz. Ama biz iki sayfada bunu özetleyeceğiz yani. Yaşlılığa övgü, yaşlılık üzerine diye şey yapmış. Bizde direkt ihtiyarlık diye çevrilmiş arkadaşlar. Çok konuşuyormuş. Çok konuştuğu için de ona ki, eski zaten şey Kikero e, Türkçe'ye de geçmiş ondan dolayı çaçaron, çok konuşanlara çaçaron diyorlarmış. İşte bu Cicero'nun çok konuşmasından, yani rakiplerini yenmek için çok zekiymiş, çok okumuş arkadaşlar. Oo. Aa bak ne diyor ya bu Kartaca, hani o filmde de var ya, onunla onun karşısındaki bilgece konuşmaları veriliyor diyor kitapta. Tabi ben yirmi yıl önce okudum, unuttum ne var ya yok. O yüzden itiraf etmek lazımsa özeti buradan alarak değineceğim Orhan abi. Orhan abi bu kitabı sen bol oku ya, sana lazım. İhtiyarlar gençlerin yaptığı işleri yapamazlar ama çok daha büyük işler yapabilirler, görebilirler. E, kuvvette, çeviklikte, esnek düşünmede senin gibi tecrübeni, birikimini borsaya uygulamada iyi şeyler ihtiyarlar başarabilirler. Oradan güzel paralar kazanabilirler. Hatta ben Orhan abi dedim ki ya bir YouTube kanalı aç, şu bilgilerini insanlarla paylaş. Yok diyor, ben sana eğitim, sen insanlara anlat. Beni özel eğitiyor. Eyvallah. Evet. Ne diyor? Ee, yaşlılar aklı, e, ne diyorlar ya? Akıllılıkta yaşını başını almış olanlardır. Akıllı insanlardır. Yani yaşlı iyidir diyor. Ee, yaşlıların bu şeyin söylediği, işte bizde bir genel yanlış var. İşte ben yaşlanıyorum artık unutuyorum. Bu aslında çok da doğru bir tez değil. T iki bin yıl önce Çiçero bunu söylemiş. Günümüzdeki şeyler de bunu söylüyor, araştırmalar. Yani beynimizde o kadar çok hücre, o kadar çok e, kapasite var ki unutmamızın sebebi ihtiyarlık değil, yeterince tekrar etmemek, önem vermemek. Benim <laughs> kayınbabam yüz yaşındaydı, hala askerlik numarasını <laughs> o emniyet komutanındaki söylediği şeyleri hatırlıyordu. O yüzden e, ihtiyarlar unutmaz yani. Tamam, beyin hücreleri ölüyor da yani insana zarar verecek kadar değil. Keyfini sürmeye hazır ol diyor. Yaşlanmaktan korkmayın diyor. Bize verilen ömür ne kadar uzun olursa olsun memnun olmak lazım. Kısa da olsa uzun da olsa yani yaşadığın anın tadını çıkar gibi bir felsefesi var. Ee, bir de insan çok yaşayınca görmek istenen birçok şeyi görür diyor. <laughs> Şimdiye dek başınızda olan aklınız nereye gitti de çılgınlar gibi yolunuzu şaşırdınız? Evet. Şimdi arkadaşlar ihtiyarlık güzel bir şey de bu Cicero'nun sözleri daha güzel bir şey. Bunları tek tek okumak istiyorum. beş on tane var. En kötü barış en haklı savaştan daha iyidir. Barışların en haksızını savaşların en haklısına yeğlerim diyor. Ben de katılıyorum. Sahip olduğundan fazla bir şey istemeyen insan zengindir. Yani elindekilerinle yetinmeyi biliyorsan yoksulluk duygusundan kurtulursun. Gözüm, günümüzde herkesin aklı fikri para olmuş. Haline şükretmeyi unutur olmuş, olmuşuz diyeyim. Kendimi de katayım. Onun için güzel bir söz. Yani elimizdekilere hamd etmesini bilirsek e, zenginiz demek. Gönül, gönlün zengin diyor ya. Gönül zengin tabii e, elektrik, e, doğalgaz faturasını ödemiyor. O ayrı bir şey. Biz zenginlikten bahsediyoruz. Temel ihtiyaçlarını karşılayacak gelirden bahsetmiyoruz. O zorunlu, zaten onun olması lazım. İnsanın yüzü ruhunu yansıtır diyor. Yüzü, bu da güzel bir tespit. Kalbi güzel olanların yüzü güzel olur diyor. Ben katılıyorum buna da. Ne kadar çok kural o kadar az adalet. Yani bunu bilerek mi yazdı buraya? <laughs> Gerçekten iki bin önce bunu söyledi mi? Ne kadar çok kural o kadar az adalet. Her şey ince ince yazıyorlar. Sadece fakirlere uygulanıyor. İngiltere'de az kural var işte on maddelik anayasaları mı var ne diyorlar ama daha adalet var diyorlar. Bir şey demeyeyim bu kısma. Ayrı ayrı bakınca değer vermediğimiz kimselere bir araya geldik, geldikleri zaman değer vermekten daha büyük bir budalalık olur mu? Vay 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 vay. Burada da demokrasi çoğunluk iyidir diyor. Tek tek bakınca işte bir şekilde beğenmediğin insanlar çoğunluk olunca haklı oluyor. Neyse bu kısma da girmeyeyim.
Çok dehşet bir e, tespit daha. Biz Romalılar herkese egemeniz ama bize de kadınlar egemendir diyor. <laughs> Evet, bu Anadolu için de geçerli diyebilirim yani. Benim gözlemlerim o yönde. Bayanlar her yerde herkese egemenmiş yani. Kitapsız ev ruhsuz vücut gibidir. Ruhsuz vücut ceset yani bir anlam ifade etmiyorsa kitapsız ev de çok bir anlam ifade etmiyor diyor. Çok güzel kitabın önemini anlatan. Bütün büyük işler küçük başlangıçlarla olur diyor. Başlayın bir yerde öğrenirsiniz. Yani bu kadar video nasıl izleyeceğim? Ne bileyim bu kadar kitabı nasıl okuyacağım demeyin. Hayat yokuşundan tırmanırken rastladığınız insanlara iyi davranın. Çünkü işte yine onlara rastlayacaksınız. Vay, vay, şu cümlenin güzelliğine bak ya. Zengin olurken senin gibi zengin olmayanlara iyi davran diyor. Zenginliğin olur ki bir sebepte kaybedersen e, onları yanında bulacaksın diyor. Ya da işte hayat yokuşta tırmanırken insanlara iyi davranın. Gençken insanlar yaşlandığı zaman tekrar çocukluğa döndü deniyor ya. Çocuklara iyi davranın diyor. Siz çocukluğa dönerken o insanları yanınızda bulacaksınız. Yani onlara kötü davranmışsanız gençlikte çocuklar da ihtiyarlıkta size iyi davranmayacaktır gibi de çevrilebilir. Zengin fakir diye de çevrilebilir. Anlayış, algılama gücü ve akıl bilge kişilerde toplanır. Bilge kişiler yoksa devlet de yok olur. Evet. E, aklın, anlayışlı, bilge olmanın önemini anlatmış. Evet. Bu konuda ne kadar çok şey söylenirse azdır. Gerçekten her zaman söylüyorum. Bu da benim sözüm olarak tarihe geçsin. Bir toplumun kalitesi, bir ülkenin kalitesi onu meydana getiren insanların kalitesi kadardır. Toplum ne kadar kaliteliyse devlet de o kadar kaliteli olur, yükselir. Ne kadar cahil, ne kadar kaba, ne kadar mafyavari ise devlet de öyle olur. Çünkü toplumun yansımasıdır devlet. Hepiniz okuyorsunuz, araştırıyorsunuz, kibarsınız, hak, adalet sahibisiniz de devlet mi öyle olmadı? O yüzden bir aynayı kendimize tutmamız lazım. Biz ne kadar kaliteli, kaliteliysek devlet de o kadar olacaktır. Tabii biz istiyoruz, biz ne olursak olalım, karşımızdaki dört dörtlük olsun. Öyle oluyor mu? Bilmiyorum. Olmuyor herhalde.
Ölmüşleri yaşatan yaşayanların bellekleridir. İşte ihtiyarlar bir nevi kültürü aktaran insanlar oldukları için bu e, evrenselciler bu virüsle ihtiyarları öldürerek toplumun hafızasını yok etmek istiyorlar aslında. Ölmüşler büyük aile, çekirdek aileyle zaten toplumu dağıttılar, bitirdiler. Ee, yaşlılar büyük ailede yaşlılar kültürlerini torunlarına aktarabilir. Çünkü anne baba çalışıyor, aktaramıyor. Ama şimdi her şey para olunca anne baba çalışıyor, çalışmasa da aktaramıyor internetten, T V'den, çizgi filmlerden, dışarıdaki Atari salonlarından, akranlarından, internetten, medyadan, dijital çağdan etkileniyor çocuklar. O yüzden e, büyüklerin eğitimini, kültürünü aktaramadı çocukları e, art niyetle, art niyetlerin esrar evine alıştırması, ne bileyim istediği kültürü, paradigmayı onlara verip her şeyi para, zevk, hedonizm, öldürme, vahşilik, düşüncesizlik, basit düşünme gibi durumlara gelmesi o kadar kolay oluyor. O yüzden büyük aileler, çekirdek ailelerden iyidir. E, kültürlerini e, ihtiyarlar torunlarına işte e, şeyde ihtiyarlıkta yapacağımız en güzel şey bu. Gidip bir ceviz bahçesi de kurabiliriz. Düşüncelerimizi, duygularımızı böyle internet aracılığıyla en azından ulaşabildiğimiz insanlara ulaştırabiliriz. Torunlarımızı da, komşularımızı da, akraba, eş, dostlarımızın çocuklarını sevip onlara insani duyguları da öğretebiliriz. Evet. Kendi doğumundan önce olanları bilmeyen sürekli çocuk kalmaya mahkumdur. Evet. Bilgi, kültür, tarihini bilmek önemli diyor. Güzel şeyler söylüyor Çiçero. İhtiyarlık iyidir. İhtiyarlığı iyi değerlendirirsek korkutulacak bir şey değil. Yeter ki sağlıklı ihtiyarlan, beynini öldürecek aktivitelerden uzak tut. Tam tersi e, ihtiyarlıkta vaktin, yani uyku süresi daha az ihtiyaç hissediliyor. Vaktin daha fazla. Bunu okuyarak, öğrenerek, öğreterek geçirirsen çok verimli bir ihtiyarlık olur. Ama bizimkiler e, sürekli papağan gibi yaşadıkları üç beş şeyi anlattıkları için torunlara anlatacak çok da bir şey olmuyor. O yüzden kültürlü, bilgili, bildiğini aktarabilen, sevgi dolu, merhamet dolu e, ihtiyarlık diliyorum herkese. Umarım hepiniz öyle olursunuz.